İnşallah en ağır cezayı alsın istiyorum. Yani e, buraya gelmemesi önemli değil. Başka yerlere de gittiğinde aynı sorunları yaşayacak. Çünkü bu kız psikolojik olarak sıkıntılı. Daha önce de insanlara küfür ettiği ya da daha yoğun tepkiler gösterdiği olmuş, şikayetçileri var. on iki tane hakkında şikayet var ve hiçbir şey yapılamamış. Ama ben e, bu olaydan sonra bizim canımız yandı, başkalarının canı yansın istemiyorum. Bu yüzden dolayı bunun en ağır şekilde cezalandırmasını istiyorum. Yani ben akşam geldim kızımla. Kızı eve sokamadım. Yani apartmanın girişinde kaldı. Bir de köpek çıkar mı karşımıza veya işte onlar bir daha gelecekler mi diye sorular soruyorlar. Bunları cevaplayamıyorum. Hastaneye gidiyorum. Oğlumun yüzü parçalanmış. Ben bunun yüzüne bakamıyorum. Bunlar dışarıda gezerse ben bunun yüzüne hayatım boyunca bakamayacağım. O yüzden bunların en ağır şekilde cezalandırmasını istiyorum. Bana yardım etsinler. Yani çocuklarım da zaten psikolojik olarak da sıkıntı yaşadılar. Şu an hastaneye gidemiyorum çünkü kızımın yanında durmam lazım. O da orada çok etkileniyor. Burada onun yanında duruyorum. Onunla o, o zaman geçiriyorum. Ha, eşim perişan halde, o da hastanede küçük çocuğun yanında, Efe'nin yanında. Efe de üç dört gün tedavi sürecekmiş herhalde. Kızım dün akşam çıkardık onu. Onun zaten göğsünde bir yara vardı. O şu an olayın etkisinde hala, yani gece boyunca da sayıkladı. Sabah kalktı, e, ağlamaya başladı. Yani içine kapanık bir kız ve bu olayı unutması çok zor olacak yani.